Çölde yaşam çekiyoruz. Yanımda konuk misafir Yuşa var. Mustafa da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ay! Lan! Şuna bakın. Tapınağın arkasında şey var. Ne bu? Villager şey var.
Aa, bu
Oha!
Dur dur dur. Ne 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 ne? Az bir dakika. Bir dakika.
Mustafa kapıyı kap Mustafa kapıyı kapatsana.
Yo, bu nasıl bir şans? Arkadaşlar hem köy hem tapınak hem villager şeyi var.
kapı kapanmıyor.
Gelin ilk önce tapınağı lootlayak. Bir kişi köye gitsin.
Tamam.
Yuşa köye git Yuşa.
Tamam.
Aga bu nasıl bir şans? Yuh lan. Kardeş zengin olduk. Şimdiden zengin olduk. Köy mü nerede? Oğlum hemen şurada villager şeyinin orada bak. Sol döneceğim.
Ananı avradını bana geliyor.
<laughs> Villager adamları mı?
Oğlum tek atacak bana.
Mustafa loot sal.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Loot sal.
Kır.
Acayip geliyor bu bana. Mustafa yardıma gel.
Mustafa sen Yuşa'ya ışınlan. Oy bu nasıl bir şey? Mustafa eşya alma bak, videodakilerine göstermeye çalışıyorum.
Oğlum.
Tamam.
Ah.
Bunlar benim peşimi bırakmıyor abi.
Kemikleri ben alayım.
Mustafa ay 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 ay.
Ne çıktı?
Ay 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 şuranın
Oğlum bu bana.
Oha!
hemen bir kapak fotoğrafı.
<gasps> Lan oğlum ne yapacağım?
Mustafa Yuşa yardıma git diyorum bak.
Al şunları, elmas atları da çıktı.
Çocuk ölecek. Ay dayı bu ne?
İki canım kaldı abi ya.
Aga be.
Kaldık biz burada.
Evet kum nane yedik.
Bir dakika, şu az şurayı kır.
Dur dur kum var kum var kum var.
Şu, abi şurayı kır, T N T ile patlatalım burayı.
Tamam sen al. Pa niye patlatıyorsun, kafan mı güzel? Işınlanma Yuşa, ışınlanma Yuşa, ışınlanma.
Işınlandım ben.
Aga siz niye ışınlanıyorsunuz? Hayatta kalma oynuyoruz. Bir dakika ya, doğum noktasını şuraya alayım.
Abi şeyi alsan versene diyecektim de sen gittin, biz kaldık burada.
Aldım. Tamam ışınlan bana. Arkadaşlar son bir kez ışınlanalım, daha ışınlanma yok. Ee, altın elma falan çıktı, gelin. Ee, başka? Şu köye gidelim, gel karşıda köy. Gel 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 gel. Gel karşıda köy.
Geliyorum bekle.
Gel. Az bir saniye arkadaşlar. Oğlum havadan durduramadım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Akşam oluyor bu arada. Aa golem var köyde. Golemi de alacağız. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz şu şeye gitmiyoruz. Kesinlikle gitmi Kesinlikle gitmeyeceğiz bu arada. Yani eşyadan buradan kasılacağız da bana bir yemek verecek insan var mı?
Vallahi oğlum bende de yok ki.
Craft şu samanları kırsanız da hızlı.
Bende var. Gelin.
Ver yap bana yemek hemen. Ben öleceğim çünkü. Bu ne aga, bu ne?
Şu köylüleri içeri sokayım.
Al, attım üç tane.
Ya <laughs> oğlum yapma yapma.
İçeri girsinler.
Yapma, videoya çok ses gidiyor, yapma. Mustafa ben yaptım. Kır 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 kır.
Kırıyorum bunları.
Yatakları koyun hemen.
Koy aga yatakları. Kimde yataklar?
Ben de
Oha. Gelin koy ortaya hemen koy. Aha demirci la.
koydum ben.
Yo, demirci değilmiş oğlum.
Kendi yatağını kendin almışsın oğlum. Gel yat.
Bende yatak var.
Var burada dört tane yatak.
Tamam.
<laughs> Allah Allah.
Yat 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 yat. Yat hemen. Aga bu nasıl bir gelişmedir kardeş. Yatın.
Hadi.
Heh.
Yaptık oğlum.
Alın yatakları.
Herkes kendini kendi yatağını alsın.
Aga bu ne kadar zombi doğmuş lan burada.
Yuşa abi yatağını aldın mı?
Ee, ne yapacağız şimdi?
Alıyorum oğlum.
Odun yok. Odun yok.
Şu jan bu şeyden çıkmadan
Nasıl gideceğiz?
şey altımıza kum koyarak gidelim.
Altımıza kum. Ee, hep beraber gidelim şu.
Az yardım edin lan, ölüyorum.
Bekle. Oğlum zombileri bırakın bana gelin. Hay havuç da var.
Oğlum odun var burada o yüzden.
Oğlum bırak o odunu. Bana gelin. Golemi öldürek. Sonra şu.
Aa gelin gelin harbi göremiyorum.
Bekle bekle golemi hemen öldürme. O seni öldürür.
Abi bir
Bekle.
yürü git oğlum.
Bak ay ben kendime çekeceğim, siz hemen vuracaksınız. Tamam mı? Bak.
Oo.
Vurdum.
Oğlum
Yuşa çık Yuşa şuradan. Yuşa altına blok koy üç tane. Yuşa yapacağın işi Yuşa. Aga ne yaptın Yuşa?
Oğlum ben.
Ben vuramadım şimdi şunu. Blok da yok anasını satayım. Hadi be kardeş.
odun lazım ya.
Yuşa sana gelmesin. Aa bana geliyor bak bana geliyor. Yardım et. Vurun.
Bu arada çok yakınına gidip de vurmayalım. Direkt size vuralım.
Evet vur. Uzaktan vur. Yakınına gitme. Vur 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 vur. Yakınına gitme kardeş. Yakınına gitme. Vur vur vur. Tiplere bak.
Oğlum ölmüyor.
Anne, anne!
Ölecek.
Lan geliyor.
Oğlum yakınına gidip vurmayın dedim size. Al Yuşa tapınakta doğdu. Yuşa tapınaktan çık dışarı. Bizim köye gel.
Gel.
Yuşa'nın eşyalarını almak zorundayız. Ay, oy yedi tane mi?
Hayır, bende üç tane vardı.
Allah cezanı, korktum.
Beş tane çıktı.
Şimdi benim ben
Tamam. Ya Yuşa biz de oraya geliyoruz.
Aa.
Sen de gel.
Ha buradan şey odun alırız.
Odun alacağız evet.
Odun alırız.
E şu kuleye yaklaşmayalım. Köşede şey var ya onlardan alak. Gelin.
Iron Golem de var burada bir tane daha.
E, varsa keseriz bu arada. Aa ben de yine yemek gitti.
Ben direkt üste çıkıp lootlayayım mı?
Musa crafting'i koy. Hayır. Ben lootlayacağım. Crafting'i koy.
Al koydum.
Ay bu nasıl bir açlık be.
Abi şey yok. Bekle ben odunlarını kırıyorum bunları.
Ne? Ay büyülü yaylı şey var. Hemen kırın hemen hemen hemen.
Bir kazma yapayım, şuradaki taşları da kırak.
Kırın. Kırın geri kaçın.
Bana da yapalım kazma.
Oğlum kazma.
Kılıç yapın da şu şey hani arbaletlerde belki büyü çıkabilir.
Oğlum crafting.
Bak base'de taş var. Taşları kırın. Hadi.
Ha, iki tane yaptım kazma birisi.
Kazma. At bana at bana at bana bir tane. Hemen base'deki taşları kıracağım. Kılıç yapacağım. Ha hızlı. Hızlı seri gelişiyoruz kardeşim biz. Seri seri seri. Hemen kılıç yapacağım alacağım. Kime saldırıyorlar?
Yukarıda çıktım da.
Tamam. Kılıç yapıyorum.
Anne bu ne?
Kılıç yapıyorum. Bekle Mustafa sen niye daldın?
Kazmayla dalıyorum şu anda.
Aferin sana.
Ya.
Öldün mü?
Üç tane demir kılıç yaptım.
Canı bir.
Gel Yuşa. Gel. Al.
Lan nereden gitmiştik ya?
Nerede doğdun?
Köyde doğdum da nereden gittiğimizi hatırlamıyorum.
Başka bir şey yok mu?
Görürsün. Yok. Gel Virgil'lere dalacağız.
Şey, onun bir tanesinin canı az bu arada.
Aha burada bir tane var. Aha onu. Lan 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 lan. Vur vur vur. Bir şey çıkmadı. Gel. Köye baskın yaptırmamız yok mu?
Yok oğlum zaten
Var.
<laughs> Yok.
ölürüz.
Gel Yuşa giriyoruz. Gel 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 gel.
Eşyalarım oradadır.
Oha mıstık ne eşyası kardeşim? Yuşa sen eşya gördün mü burada? Yuh oğlum bu ne bu ne?
Abi eşyalarımı ver.
Yuşa gel. Hadi bakalım. Üstte bir şey yok bakalım. Aha havuç çıktı.
Havuç var bir sürü. Yemek iyi lan.
Aldım. Ee, patatesleri de aldım. Okları al.
Evet, eşyalarımı alabilir miyim?
Aldım. Ee, biz ne yapsak buraya bir? Her neyse biz gidek buradan ya.
Eşyalarımı al.
Oğlum kötü buraya gidelim bence.
Eşyalarımı al. Hangileri? Ee, ne var? Al al al. Kılıç da attım al. Hangileri ne bilmiyorum ki.
Ee, bu değil. Bu yok, o senin de.
Atlasam ölür müyüm?
Ölürsün aga atlama.
Eşyalarım, yatak vardı.
Ha öldüm. Ölmedim.
Hadi gidelim biz buradan.
Yatağım vardı, o nerede?
Ya ne bileyim ben nerede ya.
Sendedir.
Üf attım aşağı al gel Allah Allah. Sinir ediyor.
Ne oluyor sana ya?
Devam edelim hadi ya.
Gelin aga, gelin gelin. Hemen şuraya bir ev mi atsak? Ben şurayı toplasanız oğlum odunlarını. Odunlarını toplamadık biz buranın değil mi? Evet.
Ya gelin toplayak.
Topla odunlarını.
Sen geri dön Mustafa.
Hadi. Ee, bana bir crafting yapabilecek var mı? Ha, şurada var.
Oğlum balta lazım.
Balta yapıyorum bir dakika. Oğlum her şeyi atmışım ki ben. Mustafa balta yap bize. O arbalet çıkmış la bana. Kullanırız diye. Kalsın. Mustafa odun at Mustafa.
Nerede? Önüme geldi atayım.
Neredesin ki? Neredesin?
Odunu kırıyorum ben.
Neredesin diyorum, odunu kırıyorum diyorsun.
Odun nerede?
Niye eğiliyorsun? Niye niye? Mesela niye eğiliyorsun? Bir söyle. Söyle. Yani devam et tamam. At hadi at, at artık şunu. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar e, biz şuraya hemen bir...
Mustafa bana yap yaptın mı balta?
Ne oğlum, ben kendime yapabiliyorum sadece.
Ben sana yapacağım Yuşa, gel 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 gel. Gel. Ee, taş nerede bende? Ben taşları da atmışım ya.
Ben sekiz tane sopa var.
Al attım aşağı.
Sopa bende de var da.
Bende iki tane vardı. Kırarsınız.
Ee, hemen şuradan şunları kır. Al. Şunu al Yuşa, bekle sana yapacağım da bu yemek ne bu ya? Yeter ya. Bıktık ya bıktık. Gel Yuşa ben sana yapayım. Ee, hemen şuradan. Nerede? Balta. Niye bir tane yapabildik? Bende altın mı var? Üç tane. Al, altından <laughs> yaptım.
Sen demirlerin hepsini ne yap?
Al Yuşa attım. Arkadaşlar biz hemen burayı kazıp gelelim. Bir dakika gelelim. Evet arkadaşlar hemen bir siz odunları atın bana, ne kadar kazdınız atın odunları. At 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 at. Bakalım ne kadar odun kazmışız. Bu kadar mı? Dur bakayım bir. Ee, bu kadar. Arkadaşlar sadece kütükleri kazdık. Yani kütükleri kazsak bile güzel. Hemen şuradan bir gidelim. Hemen bir evimizi atsak mı ki? Ya da arkadaşlar bir dahaki bölümde evimizi atarız. Ha, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.